Otelden çıkışını vermişler.
Sadece.
Bu videoyu izlemeden önce bu kanala abone olduğunuzdan emin olun. Yaklaşan bölümde, Kaan ve Nilüfer yalnız kalır ve aralarında daha derin bir bağ oluşur. Ancak Kaan babasından bir telefon aldığında her şey değişir, Nilüfer'in gerçekte kim olduğunu anlar ve duyguları karmaşıklaşır. Annesi ile annesi arasında benzerlikler görünce duygularını bastırmaya çalışır. Ancak onu düşünmeyi bırakamaz. Nilüfer kovulduktan sonra, Kaan tek bir soruyla baş başa kalır: neden hala bu kadar umursuyorum? Cevabı kabul ettiği anda, aşıktır, onu geri getirir ve sonunda itiraf eder. Sonra bir sürpriz olur, Nilüfer otelin bir kısmının sahibi olduğunu keşfeder. Kaan ona söylesin ya da kendisi öğrensin, bu güçlü bir ortaklığa yol açar. Birlikte, bundan sonra ne olacağıyla yüzleşecekler. Ancak önce, Nilüfer gerçeğiyle yüzleşmelidir, aslında başından beri bir casustu. Duygusal olacak. Düşüncelerini, sizin ne düşündüğünüzü duymayı çok isterim.